X D sakinlere. Bugün sizlerle beraber P K X oynuyoruz. Burada yeni güncellemeden bende pet yok. Sadece Van Kedi var ve Van Kedi'de zaten acayip ucuza alıyoruz. Öyle işte. Ben sesi kıstım şu anlık. Ee, bugün e, yani yarın okul olduğu için ben biraz stresliyim. O yüzden bu arada ben iki tane YouTuber takip ediyorum. Ee, TikToker işte her neyse. Bende de var hesabım Küçük Hıyar. İşte öyle. Bu arada karakteri ben yapmadım. Şey yaptım. Güneş. Güneş sarı rengi çok sever arkadaşlar. O yüzden sarı renk karakter yapmasına izin verdim. Ve böyle bir şey seçtim. Sonra benim Watchful ayıcığı aldı kendine. İşte öyle. Her neyse bugün sıkıldığım için video atayım dedim. O yüzden her neyse ben bugün çok sıkıldığım için öyle şeyler yapıyorum. Yani bugün size bir vlog çekebilirim. Az. Her neyse. Verdik. Ay, üçüncü tavşan kaçıyor. Nedense bilmiyorum ama benim telefonun ekranında böyle garip bir şey oluyor. Her neyse. Bir tane tavşan yaptığım şeyleri bozuyor. Gel buraya. Bekleyin. Hmm, sas, sas. Arka güller yokmuş. Salı günü ben bunları bitirmiş olurum. Aşko bana doğacını verir misin? Aşko. Bana doğacını verebilir misin? Arkadaşlar yani ben doğa ayıcığını ve neşeli ayıcık ve birlik ayıcığını ve paylaşımcı ayıcığı çok severim. Ay, çok severim. Çok severim. Takas yapalım Cengiz.
Arkadaşlar öncelikle ee, şimdi ev hayvanlarımı göstereyim size sonra. Ee, sonra böyle petlerim var. Bu arada benim elli dokuz tane petim var. Ee, Bezakka. Efsanevi istiyorum yani. Her ayrıntım sayıklıyor sükunetin derininden. Aşk yok olmak diyor biri. Her ben yokum yok zaten. Her yaş ruhum sayıklıyor sükunetin derinden. Aşk yok olmak diyor. Yokum yok zaten. Her yaş ruh sayıklıyor. Çabuk yaygınlar. <laughs> Hayranlarıma e, mutlu olmasını severim. Arkadaşlar öncelikle herkes gelsin. Arkadaşlar hemen burada <laughs> neden yazdım bilmiyorum ama canım istiyor. Çok sıkıldım. Arkadaşlar o yüzden böyle şeyler yapıyorum.
Like me. Arkadaşlar siz böyle şeylere inanmayın. Bakın bunları önce kandırıyor. Sizin petlerinizi çalıyor. Sonra da bir daha geri vermiyor. O yüzden ben o kişilerle pet takası yapmıyorum asla. Ee, işte öyle. Bu arada sesim size garip gelebilir ama hastayım. <coughs> Her neyse. Şimdi e, Zoktay'ımla takas yapacağız. Arkadaşlar. Merhaba Elif. Arkadaşlar Elif ismini görürsem ona merhaba Elif. Aa. Arkadaşlar şimdi onu önce söylüyorum. Eyvah. Çok üzgünüm Zoktay'ım ama benim doğru düzgün efsanevim yok. O iki efsanevi ise benim için çok özel. Söyleyeyim. Ee, yani çok üzgünüm. Ayıcığıma at koyacağım. Renkli. Renkli koydum. Çünkü neden olmasın. Arkadaşlar. Ayıcık veremem kanka, üzgünüm. Ee, çünkü bu ayıcık benim için arkadaşlar özel. Zaten daha sonra ablama falan da verebilirim. O yüzden e, pek harcamıyorum. Yaygın ver kanka sen bana. Ben sana e, hediye olarak e, ne versem lan? Arkadaşlar Jenny umarım beni takip edersin. As.
Şimdi hmm, kabul ettim. Kabul et Jenny. Jenny kabul et. Aha tamam. Ee, hangi sadık dostu istiyorsun kanka? Ayıcık veremem, onu söyleyeyim. Aa, yazmaz hayat. Kanka üzgünüm. Ben sana hiç veremem. O hangi dans lan? Her neyse. Ee, burada ünlü ediyorum herkese. Nayong kabul ettim. Üzgünüm kanka. Bende çünkü yok. Yok. Onu söyleyeyim. Bende <laughs> elli dokuz tane karakter ama hepsini şey yok işte. Öyle oluyor. Bekle, üç tane köpeğim varsa binek yapacağım. Zeki olalım kanka. Arkadaşlar burada limonu özledim yazan ise şey. Benim bir tane kankam vardı. Ona o da seviyordu. La bu bu la. Herkesi teker teker ünlü ediyorum. Hatta kanka yarım saat yazamadın ya. Ee, bu şimdi mi söylenir? Abi ya. Benim boktan petim yok. O da gelmiş şey diyor. Zaten bunlardan otuz iki tanesi şey. on üç tanesi şey. on iki tanesi nadir mi ne? İşte bir tane bu. Abi benim düzgün petim yok ya, çıldıracağım. Şey hmm, böyle böyle diyorlar. Senin çok petin var falan. Abi düzgün verebileceğim bir pet yok. Of, yanında böcek var.
Susan sandığım şey böcek çıktı. Elimde arkadaşlar. Hoş. Arkadaşlar. YouTube'a girin bu arada. YouTube'da çıkıyor. TikTok'tan açamadım canlı yayını falan. Aşkım üzgünüm. Ya kahrolayım ki veremem aşkım. Aa, çok üzgünüm, kendimden utanç duyuyorum. Hayır, veremedim arkadaşlar. O yüzden. Lan benim dalma çalyanım varmış ya. Neyse, bir şey olmaz. Sakin. Arkadaşlar bu arada benim yayınım burada. Son falan verdim. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Yine bir şey diyebilir miyim aşko? Ben peti vermedim diye arkadaşlarımız bitti diye bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum.